İsmim Asım. doksanlı yıllardı. Köyde yaşamaktaydık. İl ilçe vermek istemiyorum. Köyüme Kayadibi köyü olarak sembolik bir isim vereceğim hikayede. Geçimimizi her köylü gibi çiftçilik ile sağlıyorduk. Daha ergenlik dönemlerim, kanımızın deli aktığı çağlardı. Hayaller kurulduğu çağlar. Kızlarla, parayla ilgili hayaller. Bir gün kahvede otururken yanıma Muhsin geldi ve çok heyecanlıydı. Kolumdan çekerek beni boş bir bahçeye getirdi. Ben ne oluyor demeye kalmadan söze girdi. Lan kurtulduk. Benim şehirdeki askerden arkadaşlar defineye falan gidiyor diye anlatıyordum ya, bulmuşlar. Çok çok bir şey değil. Fakat bulma yöntemleri bizim için değerli. Dedektör almış bunlar. Biz de arayalım. Bizim burada da lafını ediyorlardı, hatırlıyor musun? Kıyıda köşede ne kadar paran varsa getir. O makineden biz de alacağız dedi. Muhsin benden üç yaş kadar daha büyüktü ama abi demezdim. Arkadaş, kardeş gibiydik. O zamanlar dedektör vesaire pek halkın kullandığı şeyler değildi. Zenginlik gözümü boyadığından olsa gerek. Hiçbir şey demeden, sorgulamadan tüm paramı getirip Muhsin'e verdim. Yarın şehre gidelim. Alet edevat alalım. Adamın dükkanını öğrendim. Bizi el altından verecek dedi. Ben de tamam diyerek heyecanla eve gittim. Babamdan merkeze gitmek için izin almaya. Babam benim pek hayırsızlığım olmadığı için hiç sormadan tamam dedi. Akşam yemeğini yedikten sonra babamın ağzını yoklamaya çalıştım. Baba, hiç civar yerlerde define olayı duydun mu diye sordum. O da ilkin şaşkın bir surat ifadesiyle nereden çıktı bu diye sordu. Ben de hiç merak ettim. Kahvede dayılar konuşuyordu. Ben de sen bilirsin, sana sorayım dedim diye yalan söyledim. O da rahmetli deden zamanında köyde arkadaşlarıyla heves edip birkaç yeri kazmış fakat hiçbir şey bulamamış. O zamanlar köyün büyük orman tarafında çok büyük bir define olduğunu söylüyorlarmış fakat galiba şerliler o defineyi koruyormuş falan filan işte oğlum. Neyse sen de çok merak edip öyle şeyleri amma her yerde. Boş işler bunlar, boş deyip güldü. Tabii ben büyük bir define sözünü duyunca heyecanlandım. Hemen yatağıma geçtim. Erkenden kalkmak istiyordum ama defineyi bulursak ne yapacağımı hayal etmekten gözüme uyku girmiyordu. Uzunca bir süre böyle dönüp durduktan sonra sızmışım.
Sabah erken kalktım ve Muhsin ile buluşup dolmuşa binip şehre gittik. Muhsin ora bura derken tanımadığımız bir abiyle buluştuk. Sürekli gizemli hareketleri olan o abi bize makineyi verdi. Biz de parasını sayıp eline verdik ve birkaç da lamba alıp köye geri döndüm. Tabi bu kadar malzemeyi eve götürseydik ailelerimiz sorar ve çıkışırdı. Biz de o yüzden Muhsingil'in ahırına makineyi sakladık ve boş bir ağacın dibine oturup konuşmaya başladık. Ne zaman gideceğimize karar verdik. Hemen o akşam gidecektik. Muhsin, ben yeri biliyorum sanırım diye söyledi. Ben babamın bana dediği şeyleri anlattım ve ne olur ne olmaz diyerek abdest almasını tembihledim. Olur olur dedi ama Muhsin'de bir şey vardı sanki. Bir şeyler biliyormuş da benden saklıyormuş gibi bir tavır. Heyecandan olsa gerek diyerek hiç sorgulamadım ve evlerimize dağıldık. Akşam olduğunda babam arkadaşlarıyla biraz dolaşacağız, geç gelebilirim diye evden çıktım. Muhsin dediğimiz yerdeydi. Elinde makine ve lamba ile beni bekliyordu. Hemen selamlaşıp ormana doğru yola koyulduk. Ancak içimde huzursuzluk gibi bir şey vardı. Zengin olma hayali hemen geçiriyordu bu hissi. Yaklaşık yarım saat gibi yürüdük ve Muhsin taşlara baka baka gidiyordu. Sanki bunu ilk defa değil de her gün yapıyormuş gibi bir tavırdaydı. Ben de onun bilgili olduğunu düşünüp rahatladım ve bir süre böyle dolandıktan sonra bir yere ayağını vurup burası dedi, burayı kazacağız. Ben de ikiletmeden tamam manasında başımı sallayıp kazmaya başladım. yirmi yirmi beş dakika sonra kazma bir şeye vuruyormuş gibi oldu ama o sesle birlikte farklı sesler çıkmaya başladı. Bir anda toprağın içinden çıkan yılan kazmanın sapına dolanmaya başladı. Ben de korkup hemen çıktım çukurdan ama o esnada ormandan fısıldama sesleri gibi sesler geldi. Kazdığımız yerde benzin dökülüp çakmak çakılmışçasına kocaman bir ateş yandı. Artık bir pislik olduğu belliydi. Ben koşmaya başladığım anda Muhsin de makineyi kaptığı gibi arkama düştü. Köye kadar koştuk o korku ile tabii. Muhsin'le ayrılıp sonra konuşuruz dedik. Ben çok korktuğum için hemen eve gidip banyoya girip abdest alıp namaz kıldım. Benim öyle korktuğumu gören annem ne oldu, hayırdır diye sordu. Ben de hiç köpek kovaladı diye yalan söyledim. Namazımı kılar kılmaz yatağa girdim. Bir şey bile yememiştim. Ertesi sabah zihnime dünkü olayı hiç getirmeme kararı aldım ve günlük işlerime devam ettim. Bir iki gün böyle devam etti. Tarladayken Muhsin yine çıka geldi.
Ben ne diyeceğini tahmin ettiğim için hemen tersledim fakat Muhsin de konuşmaya girdi. Dur oğlum dur. Bak hoca buldum. Onunla gideceğiz. Tüm defineyi üçe böleceğiz dedi. Kemküm etsem de hoca işini duymak biraz rahatlatmıştı beni. Öyle olunca kabul ettim. Muhsin akşam gideceğimizi söyledi. Ona da tamam dedim. Yine akşam buluşmayı kararlaştırıp eve gittik. Zaman geldiğinde Muhsingil'in evine doğru gidip oradan kazma kürek alıp yola koyulduk. Hoca denilen adam ormanın girişinde bizi bekliyordu ama adamın yüzünden şer akıyordu adeta. Hızla kazdığımız yere doğru gidiyordu. Bu adam da sanki daha önceden gitmiş gibiydi. Yaklaşık otuz dakika sonra kazdığımız yerdeydik ama gittiğimizde bir tek ben şaşırdım. Çünkü o kadar kazdığımız yer kapanmıştı. Hoca bir şeyler okumaya başladı. Elindeki tuz ile çember çizdi. Muhsin bana bakarak hadi dedi ve kazmaya başladık. Biz kazmayı yere vurunca derinlerden ses geliyordu. Ben korkmaya başlamıştım ama Muhsin korkma diye seslendi. Biz devam ettik ki üstümüze pislikler gelmeye başladı. Çamur gibi ama çok çok ağır kokuyordu. Benim midem bulanmıştı fakat Muhsin hala devam ediyordu. Gözünü resmen para hırsı bürümüştü çocuğun. Hoca bağıra bağıra birileriyle konuşuyordu sanki. Tam bir kaos ortamıydı. Hocanın söylediği cümlelerin içinde Asım diye kendi adımı duydum. Bu beni şaşırtmıştı tabii ama ritüeli de bozamazdım. En sonunda her şey bir anda bıçak kesmiş gibi sustu ve hoca anlaştık dedi. Anlaşma ise yirmi üç kara keçi ile definenin dörtte birini onlara verecekmişiz. Ben hocaya dönüp o anlamadığım sözcükler arasında neden adım söylendi diye sorduğumda Asım demedim, biz Ademoğulları diye konuştum. Sen korktuğundan yanlış anlamışsın dedi. Hadi kazmaya devam edin diye ekledi. Ben de dediğini yaptım. Kazmaya devam ettim. Az sonra kocaman bir sandık çıkardık. İçi tamamen altın ve sikkeleriyle doluydu. Hepimiz sevinç çığlıkları attık ama ben hala çok korkuyordum. Sandığı Muhsin'le ben aldık ve ormandan çıktık. Tabii hemen sordum. Bu kadar parayı, altını nereye koyacağız diye. Muhsin ile hoca hemen lafa atılıp biz hocanın diğer köydeki evine saklayacağız. Sonra yarın bir günde bozdurup paylaşırız dediler ve hepimiz dağıldık. Hoca ile Muhsin bir gittiler. Ben eve vardığımda bizimkiler uyuyordu. Ben de yıkanıp yatağıma gittim ama yaklaşık on dakika sonra mutfaktan takırtı sesleri geldi. Galiba babam acıktı, bir şeyler yiyor zannettim. Ben de acıkmıştım işin doğrusu. Hemen kalkıp mutfağa gittim ama aman Allah'ım. Babam annem kesmiş ve onu yiyordu. Bir anda annem ayağa kalkıp sen artık bizimsin diye üstüme koştu. Ben gözümü açtığımda yatağımdaydım. Babam hanım kendine gel diye seslendi anneme.
Bana ne olduğunu sordu. Ben de tabii anlatırsam bana diyeceklerini bildiğim için başımı vurdum. Sonra bayılmışım diye yalan söyledim. Annem başımda hüngür hüngür ağlıyordu. Tabii bunun cinlerin oyunu olduğunu anlamıştım ama kimseye de anlatamazdım ki. Sabaha kadar düşünüp durdum. Köyümüzün imamı iyi biriydi, sır saklardı. Hemen onun yanına gidip yardım istedim. Olayları anlatmadan bana musallat oldular sanırım dedim. Hoca bir yere kül döktüm mü ya da destursuz işedim mi diye sordu. Ben de geçen gün bir ağacın dibine işedim diye yalan söyledim. Define mevzusunu anlatamazdım. Hoca hemen benim evime gidelim bakalım dedi ve bana bir muska yazdı. Bir daha yaşarsan yine gel ama bu seni Allah'ın izniyle korur dedi. Ben de helallik isteyip eve döndüm. İlk birkaç gün bazı kabuslar gördüm. Kazdığımız yerde tüm köylünün cesetlerini görüyordum doğrusu. Ancak normal hayatımda pek bir şey yoktu. Kabuslar devam ederken bir akşam çığlık sesi geldi. Hepimiz kendimizi dışarı attık. Köyün ortasında bir kadın çığlık atıyordu ve biz de gidip neler olduğunu sorduk. Ayşe kadın banyoda karanlık bir varlığın bir şeyler yaptığını, hırsız zannettiğini ama anladığı kadarıyla onun bir insan olmadığını söyledi. Tabi böyle olunca bazı köylüler ben de dahil eve girdik. Ben banyoya girdiğimde aynanın önünden geçerken bir varlık gördüm. Sanki bir şey yanar da birbirine yapışır ya, ağzı burnu öyleydi. Bir an için göz göze geldik. Bana borcunuzu verin diye bağırdı ve o anda ben de feryat ettim. Evdeki köylüler yanıma gelip ne olduğunu sordu. Ben de aynada kendimi gördüm ve karanlıkta hırsız zannettim diye geçiştirdim. Tabii kimseye define olayından bahsetmek istemiyordum. Hemen gidip bu olaylardan o mendobur hocaya bahsettim. Adaklarını istiyorlar. Vermeyecek miyiz dedim. Sonra hallederiz diye cevap verdi. Muhsin ortada yok. O nerede diye sorduğumda birkaç altını ve sikkeyi numune olarak şehre götürdüğünü, fiyat alıp geleceğini söyledi. Kaç gündür gelemedi ama dedim. Ee, kolay mı öyle bu işler diye söyledi. Ben benim payımı verin diye bağırdım. Pekala deyip getirip verdi ama o gün çıkardığımıza göre çok çok az bir miktardı bu. Öfkeyle bunu sorduğumda sandığın alt tarafı hep taş çıktı. Meğerse sadece üstler doluymuş dedi. Tövbe estağfurullah çekip keçiyi ne yaptınız diye sordum. Halledeceğiz merak etme dedi. Sertçe o ufak torbayı elinden alıp söylene söylene çıktım oradan. Birkaç gün her şey olağandı. Muhsin'in ortada olmaması dışında. Muhsin ailesine de şehirdeki arkadaşlarında kalacağını söylemiş bir süre. Ben Muhsin'in bir an evvel ortaya çıkmasını beklerken olayların değişeceği o gün gelmişti. Bir bağırış sesi koptu gecenin bir körü köyün ortasından.
Herkes bağırıyordu. Koşup meydana doğru gittik ki o hoca ve Muhsin'in çıplak, paramparça cesetleri duruyordu. Hemen jandarmayı aradık ama jandarma geldiğinde hiçbir şey bulamayıp dosyayı hayvan saldırısı olarak kapadı. Belki benim muskam olmasaydı ya da benim niyetlerimi bilmeselerdi ben de ölebilirdim. Muhsin'in ailesi yıkılmıştı. Ben de öyle tabii. Ah kardeşim, yazık olmuştu sana. Ama zaten muhtemelen ben de aynı sona doğru gidiyordum. Ellerimle mezarına gömdüm onu. Cenaze bitip döndükten sonra sürekli düşünmeye başladım. Olaylar iyiye gitmiyordu artık. Devam eden günlerde köyde karanlık suretler cirit atmaya başladı. Bağırışlar geliyordu bazı evlerden. Ben artık anlamıştım ki köye de musallat olmuşlardı. Ama ben alacaklarını aldılar diye o kara keçi meselesini yerine de getirmemiştim. Sonuçta iki can almışlardı. Bu süre zarfında köylü olanlara bir anlam getirememekteydi tabii. Gidip her şeyi anlatsam kabahatli ben olacaktım. Köylü suçlayacaktı beni. Belki de kovacaklardı. Ancak akşamları da hiç kimse dışarı çıkamaz olmuştu. Artık ben dayanamayıp babam ve anneme bu olayların hepsini anlattım. Babam bana bağırıp çağırdı fakat benim bir suçum yoktu ki. Babam bana imamın yanına gidelim dedi. Sabah namazından sonra imam ile konuşmaya gittik. İmamımızın adı Turan'dı. Turan amca anlattıklarımı dinleyince, ah be evladım, sizi uyardıkları halde siz niye gidip almaya çalışıyorsunuz gömüyü? İki can gitti bak. Bu olay haddi aşmış. Bunu ben çözemem. Benim ne gücüm yeter ne ilmim. Ama bir hüddam hocamız var. Bu sana yazdığım muskayı bana öğreten ilim sahibi biri. Üç ay dergahında kaldım onun. Onu arayacağım. Eğer gelirse hepimize yardım eder. İlmi yüksek bir hocadır dedi. İmam tüm köylüyle konuşup üstü kapalı bir şekilde köye cinlerin musallat olduğunu anlattı ve kimsenin akşam dışarı çıkmamasını, kapıları ve camları kapatmalarını söyledi. Herkesin oturduğu odaya Kur'an asmasını tembihleyip tüm köylüleri eve gönderdi. O akşam herkesin kapısı ve camlarına vuruldu. Özellikle bizim evin kapısına. Onu bize verin diye bağırıyorlardı. Camdan baktığımda orman tarafında bir sürü irili ufaklı varlıklar gördüm. Kimisi domuz gibiydi ama iki ayak üstünde yürüyordu. Kimisi ise keçi gibiydi. Beni en çok etkileyen iki şey ise biri o hoca, diğeri ise Muhsin'di. İkisini bazı cinler çekiştiriyor, eziyet ediyordu. Canımdan öte kardeşim Muhsin'e şu an işkence yapıyorlardı yani.
Elime bir bıçak alıp kapıdan çıkacakken annem engelledi. Sanki bir anda rüyadan uyanır gibi uyandım ve ne olduğunu anladım. Beni büyülemişlerdi adeta. Muhsin'e acı çektiremezlerdi. Çünkü o ölmüştü. O esnada bir anda dışarısı aydınlandı. Çok büyük bir ateş yandı. Tıpkı o ilk kazdığımız zamanki gibi bir ateş. Etrafında çember çiziyorlardı. Bu şekil sabaha kadar türlü türlü şeyler yaşadık. Artık İmam Turan abi bunun böyle olmayacağını, camiye sığınmamızı, Hüddam Hoca'nın gelene kadar camide yatmamızı söyledi ama gelmek istemeyenler oldu haliyle. Turan abi, gelmeyenler ölebilir. Şu an o varlıklar zapt edilemez durumda. Ne yazık ki Muhsin kardeşimizin ölümünün onlarla alakası var gibi. Ve ne yazık ki bu ölüm son olmayabilir dediğinde herkes korkmuştu. Ben ve ailem hemen camiye gittik. O gün gece bir sürü çığlık sesleri geldi ve camiye saldırıldı. Leşler, pislikler ile. Sabah olduğunda anladık ki camiye giremedikleri için böyle bir takım şeyler yapıyorlar. Caminin karşısındaki evin duvarına da Arapça onu bize verin diye kocaman bir yazı yazılmıştı. Herkes eve gidip eşyalarını getirdi. Artık geceleri kesin kez camide kalacaktık. Gündüz çalışıyor, hayvanlara bakıyor, gece de camide kalıyorduk. Bu ızdıraptan kurtulmak isteyenler jandarmayı arayalım dediler ama imamımız bunun faydası olmayacağını söyledi. Devam eden günlerde camiden dışarıya çıkmıyorduk sabaha kadar. Ama artık köylülerin psikolojileri de bozulmuştu. Bu zaman zarfında Turan abi bize zarar vermesinler, bize yaklaşmasınlar diye mikrofondan sürekli Kur'an okuyordu. Bir akşam bir anda sesler geldi. Bunlar siren sesi gibiydi adeta. Köylü heyecanlanıp kurtulacağını zannedip çıkmaya çalıştı fakat imam izin vermedi. Herkese Nas, Ayetel Kürsi okumasını söyledi. Bizler okumaya başladığımızda o siren sesleri çığlıklara dönüştü. Camdan bakınca bunların arasında Muhsin'in de olduğunu gördüm. Ama artık kanmıyordum. Çünkü Muhsin'i kendi ellerimle gömmüştüm. Ertesi sabah caminin kapısına vuruldu. Herkes korktu tabii. Çünkü herkes cinlerin caminin içine girdiğini zannetti fakat imam kapıya gittiğinde o sözünü ettiği hoca ile konuşmaya başladı. Turan amca kapının ardından besmele çekmesini söyledi ve kapıdaki adam dediğini yaptı. Belli ki o bir cin değildi. Herkes bir anda rahatlamıştı. Adamı içeri aldığımızda hani derler ya nur diye, adamın yüzünden nur akıyordu. Gelir gelmez hemen ben ve Turan abiye işe koyulmamızı söyledi. Hoca beni bir köşeye çekip olayların detayını öğrendi.
Akşama kadar konuşup Kur'an okundu. Gelen hoca toplam dört muska yazdı. Biri bana, biri Turan abiye, biri kendine, diğeri de camide kalanlar içindi. O muskayı caminin içine koyup camideki insanları tembihleyip kapıyı açmamalarını söyleyip çıktık. Bana nereden çıkardınız diye sordu. Ormandaki yeri tarif ettim ve ormana doğru yöneldik. O cinler ara ara kendilerini gösteriyordu ama bize dokunamıyorlardı. Ormana defineyi çıkardığımız yere gittiğimizde sanki bizi bekliyorlarmış gibi bir sürü cin vardı. Bir konsey gibiydi o alan. İçlerinden birisi olağanüstü bir şekilde haşmetliydi. Belli ki o önemli bir cindi. Hoca konuşmaya başladı. Bu köyden ne istersiniz dedi. Onlar sözlerinde durmadı dedi o cin. Hoca, siz alacağınızı aldınız dedi ve bu davadan vazgeçin. Allah şahidimdir. Emrimdeki cinler ile çoğunuzu şuracıkta yakarım diye sertçe bağırdı. Cin, borcunuzu ödeyin dedi tekrar. Hoca üstlerine doğru yürüyüp farklı dilde bir şeyler konuştu. O haşmetli cin de o dilde hocaya cevap verdi. Bu böyle bir süre devam etti. Dizlerim titriyordu artık korkudan. Az sonra hoca gelip bu gece bu işi halledeceğiz dedi. Ne olduğunu sorduğumda ormandan çıkalım anlatacağım dedi. Ormandan çıkıp sakin bir yere geçince hoca anlatmaya başladı. Bak oğlum, senin dediğin gibi yirmi üç keçi ve altınların dörtte biri diye yapılmamış anlaşma. Şöyle ki anlaşma senin kurban verilmen karşılığında tüm altınların alınmasıymış. Sen bana musallat oldular diye gidip imama muska yaptırınca anlaşma fesholmuş ve senin yerine o ikisinin canını almışlar. Şimdi alınan bu iki canı anlaşmaya dahil ettim ama senden sana o mendobur hocanın verdiği altınları istiyorlar. Onları getirip verince musallat kalkacak. Biliyorum hacı ama en yakın arkadaşım ve o kendine hoca diyen adam bir plan yapıp seni adak adamışlar dedi. Bu duyduklarım tüm yaşadıklarımdan daha ağırdı. Can dostum para için beni satmıştı. O gün o sahte hocanın yaptığı ritüelde adımı söylemesinin sebebi de buydu belli ki. Bir de altınların dörtte biri diye bir pay da benim varmış gibi yalan söylemişlerdi. Yazıklar olsun. Biz hemen bende olan altını aldık ve ormana doğru yola koyulduk. Bu esnada onların bizi izlediğini fark edebiliyorduk tabii. Ormanda gömüyü çıkardığımız noktaya varıp altınları geri gömdük. Hüddam Hoca kağıda bir şey yazıp benim parmağımı kesip kağıda akıttı ve sonra da kağıdı yaktı. Artık mühür yapıldı. Sen Ademoğlu ağasın. Bu altınları almaya kalkarsan oracıkta canın alınacak dedi.
Sesini daha da yükselterek etrafa doğru bağırıp sen kabile reisi, kabilen bir daha bu köyden birine musallat olursa Süleyman peygamberle yapılan akde göre katlin vacip olduğundan dolayı dumansız ateşte yakılacaksın dedi. Hoca en son sessiz bir şekilde bir şeyler okudu ve camiye döndük. İmamımız Turan amca köylülere dönüp artık Kayadibi köyü kurtuldu dedi. O gecenin sabahında herkes çok mutluydu tabi. Bende ise buruk bir sevinç vardı. Dost dediğim insanın bu ihanetini ömür boyu kaldıramadım. Ancak yine de Allah'ın adaleti şaşmamıştı ki bir şekilde hak vuku olmuştu. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.